İnsanoğlu, insanoğlu, hiçbir zaman, hiçbir zaman anlamadım. Ne doyumsuz isteklerimizin, ne de o hırslarımızın, ne olur olmaz öfkelerimizin, ne de içimizdeki bir türlü bastıramadığımız, hep ben, hep bana, hep para dürtülerimizin, bizleri nasıl tükettiğinin, bizleri nasıl bitirdiğinin farkında, farkında bile değiliz. Bir gün, bir gün sadece 2 metre bir bez parçası ile gideceğimiz gerçeğini, bir gün o koca bir ömür dedikleri zamanın sadece, sadece bir rüyadan ibaret olduğunu, ölümün olduğu bu fani dünyadan bir gün göçüp gideceğimizi unutuyoruz, unutuyoruz, unutuyoruz. Birilerinin bizlere öngördüğü hayatı kendi hayatımız olmadığını bir türlü, bir türlü anlamıyoruz. Yıllarımız, yıllarımız okumakla geçiyor. Ne için? Bir etiket, bir makam veya bir mevki için. Daha sonra, daha sonra para kazanmak için yıllarımızı, yıllarımızı harcıyoruz. Para hırsımızın önüne geçemiyoruz. Evler, arabalar, yatlar uğruna yıllarımızı, hatta, hatta sağlığımızı heba ediyoruz. Yetinmeyi, yetinmeyi bir türlü bilmiyoruz. Ve kazandıkça daha çok istiyoruz. Oysa ki, oysa ki dönüp de mezarlıklara bir bakabilsek, bir zamanlar orada yatanların da servetleri vardı. Onların da malları, mülkleri vardı. Onların da makamları ve mevkileri vardı. Değil mi? Ah insanlar ah! Oysa ki, oysa ki tek ihtiyacımızın sevgi olduğunu, sevgiye olan muhtaçlığımız olduğunu anlamıyoruz, anlamıyoruz, anlamıyoruz.